Ah, affedersin Dutch. Daha fazla kendimi tutamadım.
Yo, önemli değil, unut gitsin. Ben dünyanın parasını ödüyorum, sen elini öpüyorsun. <laughs> Kadınlar.
Bunu öldürmeliyim. Louis, içinde bir sürü kurşun var. Ama yaşayacağını sanıyorum. En azından, en azından şanslı Luciano'ya Legs Diamond'ın sevgilerini iletecek kadar. Hadi yolu açalım artık çabuk. Toparlanın da gidelim.
Şafak vakti, New York'tan uzakta. Charlie, Michael ve Ben'in ortak olduğu Kanada'daki içki fabrikasından yüklenen mal, küçük Itika kasabasında pusuya düşürüldü.
Yaralanan ya da ölenlerin ailelerine birisi gitsin, tamam mı? İyi, Michael'la konuşur konuşmaz sizi tekrar ararım. Evet, şimdi içeri girdi. Evet.
Gene neler oldu?
Utika'ya girişte mallarımız saldırıya uğradı. Birkaç adamımız öldü, bir iki de... Yok, birçok kamyonumuzu da kaybettik.
Louis Palme'yi Diamond'ın selamını iletmesi için öldürmemişler. Charlie, harekete geçmeliyiz.
Schultz'un kamyonlarına da saldırıyor. Pahalı avukatlarına vermek için paraya ihtiyacı var.
Bu neyi değiştirir ki? Daş da saldırıyor, paraya ihtiyacı var. Bu bir özür mü?
Göz önüne alınması gereken bir açıklama.
Ah, neyi göz önüne?
Michael Lasker. Bir dakika. Al Capone.
Merhaba Al.
Ee Charlie, orada başınız dertte diye duydum. Chicago'da her şey yolunda ve sakin.
Biraz içkimiz kaçırıldı Al. Bu dünyanın sonu sayılmaz.
Ya, demek hala devam ediyor ha. Bunu düzenlemek için Lex hasta yatağından çıkmış olmalı.
Evet, son olarak ayakta olduğu kesin.
<laughs> İşte bu iyiydi Charlie, hoşuma gitti. Başka problemlerin olmasa senin de hoşuna giderdi. Yani Schultz, Vinnicol ve Chelsea'deki Vex'i gibi.
Haklısın Al. Bunlar bizim meselelerimiz.
Dinle Charlie. Chicago'da bize iyi şeyler vaat ettin. Herkes silahlarını bıraksın, bol para kazanalım, ailelerimizi düzenleyelim dedin. Ama senin ailen kötü durumda. Her şeyi unutsak mı, ne dersin Charlie?
Ben hallederim Al. Halletmek için gerekeni yapacağım. Aradığın için sağ ol.
Rica ederim.
Evet. Şanslı Charlie hem çok. Baskıya çok dayanıklı.
Capone Chicago anlaşmasını bir yana itelim diyor.
Herkesin gözü üstündeyken Capone çekilirse diğerleri ne yapar dersin Charlie?
Çekilmeyecektir. İhtiyacı yok. New York rezalet, Chicago ise kontrol altında. En parlak dönemini yaşıyor ama geri çekilmeyecektir.
Mike, bu neyi değiştirir? Daha bir sene olmadı. Diamond bizden seksen bin dolar aldı. Bizim için içki alacaktı, sonra uyuşturucu almaya kalktı ve eli boş geri döndü.
seksen bin dolar için adam mı öldüreceksin yani?
Tamam. Tamam Michael. Ne öneriyorsun?
Dewey Diamond için bir mahkumiyet kararı çıkarttı bile. Dört yıl hapis cezası verildi. Vali Roosevelt yeni bir savcı getirtti. Kaçırma, hırsızlık ve cinayetten de yargılayacaklar. Elektrikli sandalyeye gideceği kesin.
Mahkeme kararı temyiz edildi. Lego hükümetin kararını alt etti bile.
Tekrar alt edemez. Özel savcı bu yüzden getirtildi.
Kararın kesinleşmesine ne kadar var? Yani eğer kesinleşirse.
Sormam gerek ama bence dava önümüzdeki hafta sonu jüri önüne çıkar.
Bekleyeceğiz.
Charlie, inanamıyorum.
Bekleyeceğiz dedim.
Harika.
Washington'daki dostlarımız Capone'u unutmadılar değil mi?
O da hapse girecek.
İyi.
Biraz daha uzun sürebilir ama aynı federal dosyada ele alınıyor.
Bekleyeceğiz. Biraz zaman alır, merak etme. Eskiden her şey ne kadar kolaydı. Onlar vurunca sen de vururdun. Eğer vurulacağını anlarsan önce davranırdın. Demir çubukla sokaklarda daha iyiydim.
Artık sokaklarda demir çubuklarla dolaşılmıyor.
Anlayacağı cinayet şirketinin liderleri Charlie'nin emriyle Lex Diamond'a gittiler.
Benim için parti verdiğini biliyorum ama ne yapayım, daha avukatlarla işim bitmedi. Bilmiyorum, belki daha yarım saat sürer. Bak, Dewey hükümeti alt ettiğim için kefaletimi iptal etmeye kalkabilir. Mümkün olduğunca çabuk gelmeye çalışacağım. Seni seviyorum Alice.
Karın adına üzüldüm. <laughs> Parti içinde. Ama buraya kadar gelmemi sen istedin. Mahkeme süresince sadece birkaç saat birlikte olabildik. Hep dört duvarı seyredip seni bekledim. Buraya gel.
Mesele nedir Lepke? Saatler önce bitirmeliydik.
Mesele şu, hala içeride kızla beraber. Sen kızın vurulmasını istemiyorsun. Eğer içeri girmemizi istiyorsan gireriz Charlie. Ama kızı da temizleriz.
Hayır, orada bekleyin. Nasılsa çıkacaktır. Saat beş oldu bile.
Onu temizleyeceğiz Charlie.
Capone'un yolundan gidiyoruz Charlie. Mecbur olduğumuzu söylemişti, öyle de oldu.
Hayır Mike, ülkenin dört bir yanını arayıp herkesten izin aldığımızı unutma.
Benden almadın Charlie.
Zaman Mike, zamanım kalmadı. Harekete geçmeliydim. Ah, teşekkürler.
Söyle bakalım Charlie, bu şahane kızların hangisi senin?
Hepsi Stella.
Oh!
Sana yardım edeyim. Fazla zamanımız yok.
Başarın büyük Charlie.
Ümit ederim.
Saat altıda Lex Diamond Albany'deki otelinden çıktı. Şansı tersine dönmüştü.
Güzel araba.
Sağ ol.
Geldiğine çok sevindim Ruth.
Teşekkürler Charlie, harika bir geceydi.
Kendine iyi bak Mike.
Tabii, kulüpte görüşürüz, tamam mı?
Benim için bebeği öpün. İşleri iyi gidiyor olmalı ha?
<laughs>
Lepke ile konuştum. Her şey halledilmiş.
Harika bir haber.
Mutlu olmanı isterim beni.
Charlie, ben mutluyum.
İyi geceler Stella.
Ah Charlie, evden çıkmak çok iyi geldi. Oyunu da çok beğendim.
Yakında tekrarlarız.
Çok iyi.
Kendine iyi bak.
Sen de şanslı Charlie.
Ben yürüyeceğim, sonra görüşürüz.
Charlie Luciano, Central Park'a doğru yürürken, asi gangsterlerden kurtulma işini hükümete bırakma gayretinin başarısız olduğunu biliyordu. Gazeteler büyük başlıklarla Legs Diamond cinayetini ve alevlenen gangster savaşını ilan edecekti.